Arkadaşlar merhaba. Ben Twitter'dan da belki takip ediyorsunuzdur. AntipolitikAdam. Daha önce bu kanalda herhangi bir yayın yapmamıştım. Bu yola beraber çıktığım, eğitimleri beraber aldığım arkadaşım UA ile beraberiz. Onun daha önce birkaç tane yayını olmuştu. Çok da güzel paylaşımları oldu. Takip edip herhangi bir reaksiyon alan olduysa da kesinlikle yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bereketli olsun. Onun haricinde Twitter'ımda paylaştığım dün şans eseri gördüm. Öyle benim kendi taramalarımda takasları güzel olanları böyle manuel taramalarında gördüğüm bir hisseyi tekrar bir bakayım dedim. Biraz derinlemesine gireyim dedim. Onunla alakalı Twitter'da yayınımı yapmıştım. Onunla alakalı bir de YouTube yayını yapmak istedim. Şimdi nasıl incelemişiz ona bakalım. EGEPO hissesi. Şimdi burada EGEPO hissesinde iki tane yatayımız var. Şimdi hangisi doğru? Kırmızı yatay kötü. Yeşil yataysa çok ucuz olduğunu gösteren güzel bir yatay. Peki hangisi gerçekçi? Bunu hiçbir zaman bilemeyiz. Bilirim diyenler de genelde yayınladığı şeyi siler ya da tutturduğu zaman da ben tutturdum der. Şöyle, biz teknik analizle alakalı konuşuyoruz. Biz duruma göre reaksiyon alıyoruz. Şimdi üstteki herkesin genelde direkt çekeceği bu şekildedir dediği bir yatay. Yatayı çektiğimiz zaman şurası anlamlı geliyor. Şurada da mesela anlamlı gözüküyor. Lakin burada anlamlı olmalarının sebeplerinden birisi de 21'lik ve 50'lik ortalama. Ama şuraya baktığımız zaman, yani şu bölgeye baktığımız zaman buranın altında herhangi bir ortalama olmamasına rağmen burada bir destekle karşılaşmış. Hayalet gibi bir şey göremiyoruz yani. Aynı zamanda ben şu şekilde yanaştığım zaman şurada görüyor musunuz? Birkaç tane bar var. Bu sebeple ben buraya da bir yataya attığım zaman acaba anlamlı olur mu diyorum mesela. Ne oldu? Burada mesela üstünde herhangi bir ortalama olmamasına rağmen geldi buralarda güzel dirençlerle karşılaştı. En sonunda kırıp geçmiş. Bu yatay burada da hayalet dediğim şeyin desteği gösteriyor. Bu sebepten ben bu yatayı izleyeceğim. Bu yatayı da hiçbir zaman aklımdan çıkartmayacağım. Çünkü bu yataya göre düşeni kırıp yatayda düşeni yatayda desteği kırıp düşmüş, onay almış, düşüş onayı almış üstelik devam etmiş. O sebepten bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkartmayın.
Şöyle yapacağım. Pazartesi günü şimdi bir de ayrıca ortalamalara göre de inceleyelim. Şimdi Twitter'da yataya göre incelemişiz. Bir de ortalamaları incelemişiz. Şöyle yaklaştığım zaman şurayı görüyor musunuz? 144'lük, 50'lik, 200'lük ortalama, 21'lik ortalama şu anda barın üstünde. Hatta şurada bir cross geliyor olumlu. 5.21 alttan kesiyor yukarıya doğru. Dikkat ederseniz o dediğim sıkıntılı gördüğümüz yatayla şuradaki ortalamalar hep aynı yerde bir kesişim kümesi oluşturmuş. Yani burası bildiğiniz tabiri caizse Barcelona defansı gibi bir şey. Yani buraya geçmediği sürece tehlike devam eder. Benim görüşüm. Ama burayı da direkt hiç zorlanmadan da kırabilir. Yani bu şekilde de konuşmak zorundayım zaten. Bunun haricinde ben nasıl bir yol izleyeceğim? Bu hisseyi takip edeceğim. Buranın üzerine çıktığı zaman reaksiyon alır mıyım, almaz mıyım? O anki psikolojime bağlı. Şimdi bunun haricinde neleri incelemişiz? Ne dedik? Yatayını inceledik. Bir de ortalamaları inceledik. Bahsettiğimiz şey. Beşlik ortalama alttan kavramış. Yukarıya doğru olumlu. Cross geliyor. Üstündeki defansı geçmesi gerekiyor. Konumu. Peki takasa direkt buradan da bakabiliriz. Direkt fark etmeyecek. Aynı şey çıkacak. Son bir aylığa baktığımız zaman inanılmaz bir 1 milyon 652 bin lotluk bir alış var ve bu alış tamamen tahtada. KY dediğimiz aslında diğer dememiz gereken kısım satmış. Burada ise alan yok. Oyak da almamış neredeyse. Info da almamış. Yani şurası inanılmaz bir tablo. Yani çok beğendiğim bir tablo. Bunun haricinde acaba son iki gün ne oldu diye bakalım. Son iki günde baktığımız zaman 11 ve 12'sine baktığımız zaman akı yine görüyoruz. Bu da olumlu. Yani kısaca ben bu hisseye olumlu yönde bakıyorum ama tabii ki baştaki bu bahsettiğim ortalamalarla alakalı bu defans geçildiği sürece ve herhangi bir sıkıntı olmadığı sürece şu anlık hoşuma gidiyor. Pazartesi günde borsadaki psikolojime göre alım yapabilirim ya da yapmam. Bu tamamen sizin psikolojinize kalmış. Özellikle borsada emin adımlarla ilerleyin, hırs yapmayın, para kaybetmemeye çalışın. Zaten para kaybetmemeye başladığınız zaman para kazanmaya başladığınız anlamına da geliyor. Hepinize çok teşekkür ederim. UA'yı Twitter'dan ve beni takip ederseniz de çok sevinirim. Kolay gelsin. İyi günler.